Birlikte spa'ya cilt bakımına gidiyoruz. Natura Bisse ile birlikte Antalya'dayız. Spa'da bizi çok güzel ürünlerle karşılıyorlar. Hızlıca yerimi alıyorum. Işıklar kapansın lütfen.
İlk
İlk aşamamız zihnimizi dinlendirmek için V R gözlük takıyoruz. Güzel kokular kokluyoruz ve minik masaj hareketleriyle iyice pamuk kıvamına getiriliyoruz. Yüzümden de anlamışsınızdır. Temizleme jeliyle birlikte cildimi güzelce arındırıyoruz ve sıcak havluyla nazikçe temizliyoruz. Hemen glikolik asit maskemize geçiyoruz. on dakika bekledikten sonra yine sıcak havluyla nazikçe cildimizi temizliyoruz. Cilt nemlendirme aşamamıza geçtik. Her aşamanın masajla ilerlemesi o kadar iyi hissettiriyor ki anlatamam. Ve artık odamıza giriş yapıyoruz. Kendimi o kadar iyi hissediyorum ki tarif bile edemem. Üstümü değiştiriyorum. Bir cildimi kontrol ediyorum. Gerçekten pamuk gibi olmuşuz. Bu güzel bakımın üstüne güzel bir uyku gerçekten iyi hissettirir. Ve son bir kez cildimi kontrol ediyorum. Gerçekten parıl parıl cam gibi bir ciltle güzel bir uyku çekebilirim artık. otuz iki diş uykuma yavaştan dalıyorum.